Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un İsrail'e silah ambargosu çağrısı yapması İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'yu kızdırdı. Netanyahu, "Utanın, sizin desteğiniz olmasa da kazanacağız" açıklaması yaptı. Netanyahu'nun açıklamasının ardından Beyrut'a 30'un üzerinde hava saldırısı düzenlendi. Lübnanlı kaynaklara göre bombalanan noktalar arasında Fransa merkezli enerji şirketine ait bir benzin istasyonu da var.
Yet President Macron and some other Western leaders are now calling for an arms embargo against Israel. Shame on them.
Bir yıldır Gazze'de ve şimdi de Lübnan'da katliamlara imza atan İsrail'e batılı ülkelerden tepkiler artıyor. Son açıklama Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'dan geldi. Ateşkes çağrısı yapan Macron, çatışmaların durmasını isterken İsrail'e silah sevkiyatının sürmemesi gerektiğini söyledi.
Nous avons dit notre solidarité avec le Liban.
Tutarlı olmaya çalışıyoruz.
Nous sommes exprimés unanimement en faveur d'un cessez-le-feu immédiat et durable et avons dit notre engagement pour la désescalade des tensions dans la région.
Ateşkes çağrısı yaparken ki bu hem Gazze hem de Lübnan için geçerli, silah sevkiyatına devam edemeyiz.
Macron'un açıklaması İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'yu adeta çılgına çevirdi.
Is Iran imposing an arms embargo on Hezbollah, on the Houthis, on Hamas, and on its other proxies? Of course not. The axis of terror stands together. But countries who supposedly oppose this terror axis call for an arms embargo on Israel. What a disgrace. Well, let me tell you this. Israel will win with or without their support, but their shame will continue long after the war is won.
Netanyahu'nun konuşmasının ardından Lübnan'ın başkenti Beyrut'ta bugüne kadarki en büyük saldırılardan biri düzenlendi. 30'dan fazla saldırının hedefinde yine Dahiye vardı. İsrail ordusu Hizbullah'ın silah depolarını vurdu. Lübnanlı kaynaklarsa dikkat çekici bir iddia ortaya attı. Buna göre İsrail savaş uçaklarının vurduğu hedefler arasında Fransa merkezli Total şirketine ait benzin deposu da bulunuyordu. İsrail'den bu iddiaya yanıt gelmedi. İsrail'in Lübnan'ın güneyindeki kara operasyonları da sürüyor. İsrail ordusuna göre harekatın başından bu yana en az 440 Hizbullah mensubu öldürüldü.